Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mücahit.
Merhaba, ben de Alper.
Bugün Demo'nun dördüncü bölümüyle sizle beraberiz. dört mü üç mü artık kaç bilmiyorum ama geçen bölüm İblis'le çok güzel uğraştıydık. <laughs>
Evet, hatırlıyorum. Hatırlamak istemiyorum daha doğrusu.
Seriden gidelim. <laughs> Hazır mısın? Bu sefer rutelimizi yapacağız ya.
Daima hazır.
Aynen, bu üçüncü bölüm. İlk bölüm kaçırdık. İkinci bölüm İblis'ten dolayı korktuk. Üçüncü bölüm. Tım.
Orta zorluktayız değil mi? Evet, tamam.
Evet. Çok hızlı bir şekilde yapalım. Hemen bir tane haç.
Evet, hızlı bir şekilde tahmin edersek kızdırmadan hayaleti.
Tamam. M F ile U V ışını ben aldım. Bir tane de haç aldım. Tamam mı? Ben hemen...
Hacı, Hacı en son alsana. Niye şimdi alıyorsun ki? Saldırmıyor.
Ne olur ne olmaz şimdi ölmeyek diye.
Şimdi ben de
Sen telsisi şeyi al.
tamam.
E S G'yi al. M F bende var.
Ben de aldım M F. S G mi alayım?
Tamam, sen M F sensin, E S G'yi ben alayım, dur.
Döneriz ya. Tamam tamam. Ben girdim hemen araştırmalarıma başlıyorum.
Geliyorum. Ben de U V ışığıyla gireceğim şimdi. İki kişiyiz. Çok zorlu olacak büyük ihtimal. Bakalım. Bir daha iblis gelirse bu sefer olmaz.
Yapacağımıza inanıyorum.
Biz yaparız ya. Eski alet avcılarındanız. Hah, girişi açtım. Şimdi hacı abi. Şunu da açtım. Tamam, bak ne güzel, hiçbir şey patlamadı.
Sinyal ar- arıyorum.
Tamam, ben de etrafın ışığını mışını açacağım. Aa, Encir burada bak, geçen ilk bölümde gö-, benim bahsettiğin kadın. Bura patladı.
Talk with me. Talk with me. Aa, daha patlamaya başladı. Talk with me.
Bak şarkı söylüyor ha.
Evet, bu bayağı aktif bir hayalete denk geldik yine.
Bu bence bu holde ha, ben sana diyeyim.
Burada burada yine aynı oda burası.
Burada mı?
Burası gel. Kur kurul hemen. Aynen.
Kuruyorum. Şunu koydum. Parmak.
Şimdi ben ektoplazma bakayım.
Sen e,
Abi parmak izi parmak izi getir. Ben şimdi şunlara bakıyorum.
parmak izi var. Şuraya koyacağım. Tuvali muvali alıp geliyorum ben.
Parmak izi mi var?
Yok yok, parmak U V'yi buraya koydum.
Aha tamam. Tamam ben konuşayım bir yandan.
Tamam.
Are you here? What's your name? Talk with me.
<coughs> Aha. Koltukları oynatıyor.
Sıfır bir hayalet bu ya. Bu konuşuyor.
Tam zirdop ya. Orada tuval eksik. Mum koyduk mu biz? Mum unuttuk herhalde ya.
Ben ipucu arıyorum.
Işığı da oraya koydum. Bakabilirim o şeyi. Kafamıza bakayım bir.
Tamam.
Ya sen doksansın, ben yetmiş beşim. Kafamda oynadı ya benim. Tuvali aldım. İki tane de mum alamıyorum yanıma. Bir tane alabiliyorum. Tamam. Demek ki benim mentalimle oynuyor ya namussuz.
Sana çalışıyor.
Ha?
Sana çalışıyor.
Biliyor kimi keseceğini.
Abi bu, bu odada garip garip olaylar oluyor başladı. Parmak izi göremiyorum. Bu yine mi iblis çıkacak?
Ama geçen tur iblis çok pasifti.
Nasıl basit ya.
Ananı
Şşt, yok.
Of! Holde kemikler çıktı, aklım gitti ya.
Küfür küfür. <laughs> Hadi gel. <laughs>
Şöyle koydum. Şunu şöyle tam önüne koyalım.
Ben geçen nasıl bağırmıştım, sen bir şey demiştin bana.
Ya vallahi. Parmak izine baktın mı şöyle?
Valla bakıyorum hiçbir ipucu yok ya.
Ya namussuz aklımı aldı ya.
Sinyal de vermiyor. Victoria.
Aa, dondurucu soğuk var. Burada burada gel gel.
Harbi mi? Nerede?
Benim olduğum yere gel, dondurucu soğuk var. Bak tam burada.
Ben de soğuk. Ha evet evet soğuk var değil mi?
Bence buraya korumalıyız ya. Soğuk buradaysa o da buradadır çünkü. Mantıken.
Abi o oda çok fazla hareket ediyor ya. O odada olduğuna ben eminim.
Eminsen bir şey demeyeceğim. Soğuku bulduk abi.
Abi her seferinde farklı bir yer söylüyorsun. Hep benim dediğim çıkıyor. Lütfen gider misin odaya?
Tamam, ben bir şey etmiyorum ki.
Soğuk. Soğuğu işaretliyorum.
Soğuk var zaten. Onu gördük.
Tamam. Bu, bu yine bu odada. Çünkü bu oda çok kıpırdıyor, anladın mı? Sürekli bir şeyler çıkıyor burada.
M F beş falan olmadı değil mi?
Bir sinyal vermedi. Hadi bakayım senin tat tatlına. Var mı oralarda?
Ya bazen tepki vermiyor.
Yok.
Şunu denemek istiyorum ben bir dakika. Sen ışık kapattın mı?
M F
Herhangi bir yerde.
hatırlamıyorum.
Şu an bir, bir, bir dakika içinde.
Ha bak sinyal verdi. Buradan veriyor. dört verdi yine.
O zaman şuraya kurulacağız.
Bu oda, bu odada dört veriyor şu an.
Aa bak koltuk oynatıyor namussuz.
Şimdi e, al.
Ana, aa bak E S G verdi, gördün mü?
Evet evet E S G verdi. Yaz E S G'yi abi.
Anam kafam güzel oldu.
Yap E S G'yi.
Yaptım.
Ya Jin ya Raiju. Habire veriyor.
Şey tuvali buraya getirsene bir.
Talk with me. Talk with me. Talk with me.
Dur ben tu
Abi bir şey getiremem şu an. Tırsıyorum.
şu tuvali getireyim ben bir.
Ya Jin ya Raiju.
Ya bu jin gibi geliyor da bana, hatırlasam o hep böyle bir namussuzluk yapıyordu. Bak gene ışık kapattı.
Holde çıktı, görüyor musun?
Dedim sana, inanmıyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Şeyi söyler misin tuvali?
Draw diyeceğiz.
Ben konuşamam.
Nerede tuval?
Aha burada önünde ya. Dur, mumu şuraya koyalım.
Çıldırdı ya. Draw something please. Draw something please. Abi tuvalle alakası zaten. Dur, cin, cin olması için gel bir dışarı çıkalım. Bir daha gelelim.
Bir hap içelim gel aynen.
Gel. Aynen aynen gel.
Sen bu sefer fener al yanına bak.
Tamam tamam gel.
Çamaşırını da buraya koymuşlar.
Ya fener alınca işte iki tane parmak alamıyorsun. Parmak.
Ya boş ver, tek tek alırız ya, önemli değil. Ya parmak izi olmadığını eminim abi. Hiçbir şekilde vermiyor.
Ş- Şimdi şeye bakayım abi. Bir dakika bakayım ben. E M F beş olursaydı cin oluyormuş. Tamam mı?
Tamam.
Parmak izi zaten olmuyor. Onu kapattık.
Ha. Parmak izi vermiyor çünkü. Hiçbir şekilde.
Tuval çizimi de alakası yok. Tuval çizimi de olmuyor.
Bu Raiju M F beş vermiyor.
Ektoplazma olsa ektoplazma olsa Raiju, ruh telsizi olsa tamam. Bu abi ya em, ya ektoplazma bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ektoplazma varsa Raiju, yoksa direkt cin seçiyoruz.
Ama şimdi zaten mantıken Raiju olmasa niye M F beş hiç vermedi diyorsun değil mi?
Tamam da görmemiş olabiliriz. Bazen dört dört verir, sonra bir zaman beş veriyor.
Gel birer tane hap iç de. Öyle gidelim. Benim akıl sağlığım yedi, seninki kırk.
Kaç olmuş kafamız?
Ee, otuz dörde çıktı.
Şimdi ben sadece bir E M F bakacağım. Kaça çıktı?
Abi yediden otuz altıya çıktım ben, sen de kırksın.
Tamam. Al bu hapı da sen iç. Al. Ben de bir fenerle bir haç alayım. Şimdi ektoplazma bakıyorum. O hole.
Ben de çok oynadı ya.
Yoksa, yoksa direkt çık çık çık, tamam mı? Hatta sen girme, hiç yorma. Bir dakika, sen hiç girme. Ben şuna bakacağım, çık, bakacağım, çıkacağım, seçim yapacağız, görev yapacağız.
Tamam ben.
Sen hiç girme.
Tamam.
Ha, kamerayı almadığımız için bir şey yapamıyoruz.
Bir dakika, ben bir ektoplazma bakacağım. Zaten ektoplazma çok kolay gözüken bir şey.
Bekliyorum. Ruh telsizinde hiç konuştum mu? Olsaymış zaten o da iptalmiş. Tamam yok. Racon olmuyor.
Yok, bu E M F beş çıkacak, tamam mı? Çünkü ektoplazma lekesi yok burada. Anladın mı?
Hmm.
Ektoplazma lekesi yok. E M F beş çıkacak o. Yani eğer bu hayat holde ise yok çünkü. Evet. Yüksek ihtimal.
Tamam bir şey söyle işaretleyip hemen ritüeli gerçekleştirek o zaman.
Ne oluyor? E M F beşe tıkladığında ne çıkıyor işte onu işaretliyoruz.
Cin.
E M F cin mi çıkıyor? Tamam, onu işaretliyor. Cin de.
Tamam kabul ettim.
Tam da cinlerle uğraşıyoruz.
Neymiş? Hayalet kürelerini toplayacağız. Tuz, tuz torbalarını ve kayıp notu okuyacağız. O günkü görevin aynısı. Gel gidelim. İstiyorsan sen bir tık dur. Benim kafa sağlığı güzel. Sen oradan takip et. Ben bir toplayayım.
Yok yok, be- beraber gidelim, beraber gidelim. Hemen hızlı hızlı.
Tamam. Küreler.
Aslında fena değil. Hı- Hızlı bulduk sayılır yani.
Şöyle bakıyorum. Burada dolap. Küreler şurada. Tuz torbası henüz görmedim.
Bir tane to- torba buldum.
Küreyi yakaladım birini. Şimdi diğerini yakalayacağım. Tamam. Küre görevi bitti.
A mı, ba- A mı başladı?
Yok yok görev bitti.
Ha, hangisi bitti?
Hayalet küresi var ya.
Ha, tamam.
O bitti. Ah tuzu buldum bir tane.
Ben bir tane torba buldum.
Bir tane de ben buldum.
Torba kaç taneydi? Hı.
O da üç olması lazım. Ben de bir tane buldum.
Ha, kayıp not.
Tamam. O görev de bitti. Bir tane tuz torbası kaldı.
Bir tane tuz mu kaldı? Ben yukarıya bakayım, sen aşağıya, olur mu?
Okey. Yana baktın mı şuraya?
Bakmadım. Baktım galiba.
Bak.
Yine bak sen. Ben yukarı çıkıyorum.
Senin ben kaynananı testereyle oynatıyor. Kafam gitti gene ya. Ben bana oynuyor ha.
Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Ne kadar hız? Bu kadar iyi. Bir tane tuz torbası kaldı değil mi?
Görünüldü. Aşağı bakacağım. Bu sefer seni yakacağım lan. İki turdur ritüel yapamadık ha. Birinde adamlar yaptı göremedik. Öbüründe de öleceğiz korkusuna giremedik.
Resmen, resmen cin çıkarıyoruz ya.
De kafa mentalim yiyor ha benim. Aşağıda da bir şey yok abi bu arada. Ha buldum tamam.
Ben de burada bulamadım. <clears throat> Çok güzel. Hemen parmaklara bakalım abi. Altı parmak bulup yakacağız.
Altı değil beş.
Hızlı olalım. Beş mi?
beş beş.
Tamam.
Alt katta parmak yok. Onu söyleyeyim.
Ben de üst kattayım. Ben de bulamadım. Kıyıya köşeye yerlere falan iyi bakmak lazım.
Tamam.
Çok stres oldum yine ya.
Bir tane parmak buldum. Gidip yakacağım bunu.
Güzel. Tamam, git bak. A başladı galiba.
Hmm. Zannetmiyorum da bakacağım. Aynen başlamış. Ve beni yakalayacak bir ihtimal. Ben çünkü sıkıntılı yerdeyim. Kimi kovalıyor? Ama şu an bakıyorum sadece.
Ben valla konuşmuyorum.
Aa, beni kovalıyor. Geliyor.
Gitti galiba.
Gitti mi? Aynen. Abi bitti.
Ben hiç konuşmuyorum oğlum. O geldi mi konuşma oğlum, duyuyor.
Ben geriliyorum ya.
Aa geldi peşimden koşuyor, Allah belanı versin.
Senin peşinden mi koşuyor?
Evet.
Neredesin ki sen?
Yukarı kattayım. Sus, konuşma ya. Abi bitince söyle bana.
Bitti.
Tamam alt katta parmaklara bakalım hadi. Merdivenden peşime çıktı. Gördün.
Şimdi bir tane bul. Sen hiç buldun mu parmak?
Yok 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 git yak onu hemen. Ara ötekileri hadi.
Yaktım onu, yaktım.
Ara, ara.
Abi parmak daha buldum.
Ben hala bulamadım ya.
Bunu da yakacağım şimdi. Üç parmak kalıyor işte geriye. Buraya yine bir şöyle dikkatli bakalım.
Abi kız çocuğu koşuyor evin içinde ya.
Mentalle oynuyor işte.
Mental mi kaldı?
Bence üst katta çıkmıyor. Orta katta çıkıyor hepsi ya.
Üst katta yok ki zaten, orta kata bak. Bir tane buldum ben.
Tamam.
Üst katta yok zaten abicim. Ben oradan indim. Gerçi gitmişken bak bari hadi gözün kapalı.
Av başladı.
Geldi ya.
Nerede? Aa,
Bilmiyorum kim beni kovalıyor.
aa geliyor.
Bana mı geliyor?
Sana geliyor. Bitti bitti.
Yaktı benim acı acı. Yaktı ki acımı yaktı.
Tamam.
Parmağı atıyorum. Aşağı çıkıyorum ben.
Üçüncü parmak oluyor da. Diğer ikisi nerede?
Al şu parmağı.
Sen,
Gel şuradan al. Parmağı al abi.
sen kapının alt katın girişine koy, ben alayım oradan.
Ben de... Tamam. Kapının girişinde koltuğun orada, tamam mı?
Tamam. Parmaklara bakıyorum da parmak yok hiç ya.
İki tane kalacak. İki tane bulmuşsun sen. Bir de bu. Üç.
Üç.
Hadi girip bakayım ben de ya.
Aha buldum.
Ama.
Dördü de buldum. Aa, o da öbürü de şeyde yine aynı yerde. Gelinlik odasının karşısı var ya. Sen gelme buraya. Sen kendi bulduğunu yak. Ben haç yerinde var ya. Öbürünün yerinde buldum ben.
Sen beşinciyi de koy, dördüncüyü koy, beşinciyi ben koşa koşa getireyim. Bence en mantıklısı.
Tamam. Sende mi o?
Bir tanesi bende.
Tamam, ben öbürünün de yerini buldum. Onu da, ikisi de aynı odaymış zaten. Gelinlik odasının karşısı vardı ya.
Ko- koy aşağı, koy aşağı in, beşinciyi ben alayım, tamam.
Tamam, bunu yaktım. Şimdi öbürünü de alıp geleceğim. Hadi bu sefer yapacağız ya.
Yolda yakalanmazsam.
Ben gerekirse senin önüne atlarım. Haç var ya bende.
Yok yok, sen bekle aşağıda, ben hemen koşa koşa geleceğim.
Ha. Seni diyor keseceğim kardeş diyor. Geleceğim birazdan diyor.
Sen dördü koy, koymaya giderken çağır beni hemen.
Şu an gidiyorum dördü koymaya.
Koymaya git. Öyle mi? Giriyorum o zaman.
Av başladı.
Aa, kapıyı kapadı. Kapıyı kapadı.
Arkamda.
Tamam neyse.
Tamam.
Tamam. Hacın var zaten, bir şey olmaz.
Sen gelme. Var var. Ben yine kaçacağım bundan. Yakmamak için hacı.
Tamam.
Yetişemiyor bana. Anam götümde.
<laughs>
Anam kovalıyor. Ananı.
Hadi. Bak hadi.
Hacı yak. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Geldim geldim. Koş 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 koş.
Fake attı bana.
Şimdi hacı neymiş göstereceğiz ona. Hadi bakalım kim kimi yakıyor.
Aklımı aldı biliyor musun?
Cin misin, peri misin? Koy kardeşim. Hadi geçmiş olsun.
Sonunda yakaladık seni. Aklımızı alsa bile ritüeli gerçekleştirdik.
İşte bu.
Artık gönül rahatlığıyla gidebiliriz.
Sen kim köpek bizim hacımızı yakıyorsun?
Sana bir şey diyeyim mi? Bak adam arkamda koş, adam mı kadın mı bilmiyorum.
Ha.
Arkamda koşuyordu.
Kadın, kadın. Aha.
Şerefsiz. Fake attı, öbür taraftan gelmiş öldürdü beni. Hacı.
Gel gel bir hatıra fotoğrafı çekelim. Gel burada Vatikan'a göndeririz burayı.
Dur geliyorum.
Hatıra fotoğrafı.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ya yemin ediyorum bak kalbim duracaktı ya. Ya bak ben bu anlık şeyleri hiç sevmiyorum.
Çok çok be, çok belalı bir cindi bu. Bunu yok ettik.
Gel nereye gidiyorsun?
Yaktık.
Yanlış yere gidiyorsun bak. Geçen de burada karıştırdın.
İ-
Aha buraya gideceğim.
<laughs> İnsanlığı kurtardık.
<laughs> Bir de gülüyor ya.
<laughs> Görevimizi yapmanın, yapmış olmanın verdiği huzurla
Ya huzurumuzu bilmem de anlık sıçradım biliyor musun? Bak yemin ediyorum anlık sıçradım ya. Hadi gidelim.
inşallah doğru seçmişizdir yine.
Ya bilmiyorum da geberttik için onu biliyorum ama. Bakacağım şimdi.
Bence doğru seçtik ya.
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Çünkü ektoplazma yoktu.
otuz beş seviye. Ya mantıkken. Hadi yerimize geçelim. Müziğimizi ufaktan açayım ben. Bunun bitimine ben geçiyorum bana.
Kardeşim. Günün yorgunluğuna iyi gelecek. Baki şarapları.
Söyle bakayım bir biraz söyleyebileceğim mi?
E göz...
<laughs>
yirmi bir. yirmi bir. Ya beni anlamıyor ya. yirmi bir. Sen söyle gel gel yirmi bir diyorum.
Yani ben give me beer. Benim sesim gelmiyor ki.
Gel bu taraf.
Oyundan gelmez.
yirmi bir.
Give me beer. Yok.
yirmi bir.
Benim sesim söyleyeyim. Neyse. Arkadaşlar.
yirmi bir.
Shut up Alper. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşçakalın.